Ya abi şeyi gördünüz mü? Şimdi bu şeyle beraber <laughs> bu GTA Leak ile beraber Twitter oyun yapımcıları ortaya çıktı. Tabii oyun yapımı ile ilgili her şeyi bilen abilerimiz, %100 bilen, %5000 bilen abilerimiz ortaya çıktı. Adamın tek şey yazmış. Yemin ediyorum dedim ufak beyin olsa yani böyle bir IQ, hani bir IQ kafi. Adam şey demiş. Oyun yapımı hakkında bir şey bilseydiniz grafiklerin ilk bittiğini bilirdiniz. O yüzden bok gibi gözüküyor. Alacağın yumruğu böyle. Bak şey yapmış. Bak tweet'e bak. <laughs> Horizon Zero Dawn. Raw. Çok korkutucu. Ya bu arada <laughs> Take-Two şöyle garip saçma bir şey yapmış biliyorsunuz, hala daha açıklamadı resmi bir şekilde GTA 6 ismini. Tabii ki de GTA 6 olacak büyük ihtimalle ismi ama yani açıklamadılar tabii ki de. Twitter'da copyright atarken GTA 6'nın içeriklerini paylaşılıyor diye copyright atmışlar. Ah, ah. Tüh. Tabii tüh. Herhangi bir oyunun kaynak kodlarına geçtiğinde neler yapabilirsin? Yani her bok yapabilirsin. <laughs> Direkt kaynak kodu çünkü. Ve oyunun kendisini bile yaparsın. Compile edersin bütün oyunu direkt.